Kuaför muhabbetimiz. Biraz önce arkadaşa diyorum sizin burada hiç canınız sıkılmaz. Gelen geçen böyle Cihangir'in göbeğinde. Yani bugün böyle biraz kuaför keyfindeyiz. Düştüm arkadaşlar. Bütün tatil boyunca çünkü saçlarımı topladım, çok sıcaktı. Şimdi bu bana büyük bir değişiklik oldu böyle çıt çıtlarımla. Çok da güzel oldu. Evet arkadaşlar, böyle güzel uzun saçlarımızla bugün, bugünkü tarzımızla tatilde güzel bir değişiklik oldu bana. Evet, benim yakışıklı Mbappe Cihangir sokaklarında. Evet, bir de Cihangir'de bir Van kahvaltısı olsun değil mi Alas? Değil mi oğlum? Hadi bakalım.
Yok hayır. Beyazını verdim Tamam.
Evet.
Yeter.
Ee, atıyorlar köpekleri.
Değil mi anneciğim? Niye atıyorlar? Ne
En son görmedin mi hani Antalya'ya gidiyorken?
Böyle taksiyle
En son Antalya'ya gidiyorken.
Tahtakale'ye yolculuğumuz.
Görmedin mi köpek?
Sahipli, sahipli köpekler değil mi?
Hani mesela Bodrum'da bir tane Ali, e, merkezde merkezde e, hani bir tane çok iyi, çok güzel bir köpek var.
Alışveriş merkezi. Cins bir köpek. Evet.
Neydi annem? Aliş, alışveriş. Aliş mi? Aliş, alışveriş.
Alışveriş.
Alışveriş. Seni yerim. Çok tatlısın sen. Alışveriş. Biz yine Tahtakale'deyiz. Koşturuyoruz. Bir koşturmaca. Şu an sabah olduğu için tabii bir sessizlik var. Devam ediyoruz. Yani halılarımızı Heh, burası tabii ki daha kalabalık. Sabah da olsa.
Evet, şimdi saatlerimizi teslim alacağız. yirmi sene önce aldığım saatimi tamir ettirdik. Olmaz dedikleri saati burada tamir ettirebildik arkadaşlar. Evet, öyle. Çok mutluyum şimdi. Süper bak.
Dayı yandın, YouTube'lara çıkıyorsun ya.
Evet abicim. Sizi nerede bulabilirler burada? Abi saatlerini yaptırmak isteyenler.
Tahtakale Zaza'nın yanı.
Evet. Tahtakale. Bura, mahallenin adı?
Çavuşoğlu. Çavuşoğlu Hanı.
Çavuşoğlu Hanı'ndan evet gelip böyle saatlerinizi, yirmi senelik saatimi burada yaptırabildim.
Anne saatini de bir göster.
Amin.
Avrupa'da çöpe atın dediler bana. Burada böyle tamirimizi yaptırabildik. Teşekkür. Tik tak tik tak.
Yukarıda da var.
Evet, yukarıda da tik tak var bakalım.
Anne bak arkanda arkanda. Anne bak keman falan da var. Anne Türkiye'de kaç ne zaman açılıyor?
Anneciğim Türkiye'de de bu sene erken açılıyor galiba.
Yurt dışında mısınız?
Avusturya evet abiciğim.
Ben de bilmiyorum gelip gidiyor ama.
<laughs> Benim meraklı oğlum. <laughs>
Bir tane şey de var. Kanada'da.
Anne regal yazıyor.
Ne güzel çalıyor değil mi Alaz?
Hep bu saatlerde mi çalıyor?
Saat başları.
Her saat başında çalıyormuş anneciğim.
on ikide ise
Aynen.
<laughs>
Meraklı galiba.
Rengarenk ne güzel.
Yok ya, akşama kadar izliyoruz ama sadece ödemelerde diyoruz.
Bak.
Gel.
Ay.
Abi ya şuradan çaput ayarlayanları var mı ya?
Orijinali var abi içeride.
Yok, orijinal de müşteriler çok gelir. <laughs> Yalnız altı, altı tane olacak. Altılısı ne kadar onlar?
bin iki yüz elli abi.
Çok da şirinmiş ya. Bunlar mı? Hepsi aynı fiyat mı?
Daha güzel onlar bence.
Bu mu daha güzel? Yok oğlum, bu çok uğraştırıyor. Bu şekilde getirmek için canımız çıkar. Bir şey değil. Sen bunu şimdi bin yaparsan alacağım bunu.
Çok güzel.
O kadar yapamam.
Yapamaz. Ne oldu? Gene de teşekkür ederim. Aa, bunlar var. Aa, sen hesap yapmayı da biliyorsun bak. Ver bunu abiye.
Çok güzeller ama.
Evet. Zaten bunun için.
Dükkanda kullanıyoruz aşkım.
Sen normal kahve bardakları yapmışsın seriden dolayı.
Hayır hayır kullanıyoruz. Çok stres olduğumuzda kullanmıyoruz.
Benim müşteri çok kaliteli olduğu için.
Baba.
Ay Bülent bakar mısın? Çok güzel.
Ama anne bu kırılır baksana böyle. Tam diye kırılır.
Sana ne güzel anneciğim.
Baba ya bu çok değil.
Kahverengilerden alacağız. Bunlar daha güzel duruyor.
Yok yok, mavi boncuk daha güzel aşkım.
İşte güzel değil. Aynen. Millete.
Bakalım millete. Hadi bakalım müşterilerine. Çok güzel. Tut hadi elinde bakayım aşkım.
Baba. Baba bu ne?
Süs anneciğim.
Baba bu ne?
Al aşkım.
Ee, gümüşü yok abi.
Çıkıyor mu üzerinden? Bakayım.
Nazarlı boncuklu değil de normal böyle gümüş içerisinde var yani.
Hepsi çıkıyor. Oo, çok güzel mi?
Abi bir şeyler al. Kahveyi yaptıktan sonra onun içine koysan.
Gizli.
Oo. Gizli elmaslarını onun içine saklarsın Alaz.
Teşekkür ederim. Bereketini gör.
Değil mi aşkım?
Tamam mı aşkım? Bitti mi? Gidebilir miyiz?
Evet hadi kenarda.
Oraya aldım.
Ne oldu canım?
Evet aşkım. Evet, bir de kahve keyfimiz olsun böyle. Her şey böyle modernleştikçe, e, böyle eskiyi ne kadar özlediğimizi fark ediyoruz. Farkında mısınız arkadaşlar? Ne kadar cezbediyor bizi bu tarz böyle eski yerler. Benim aşklarım da karşıda, ben güneşte.
Ulan bunun daha vadesine bak.